Lan oğlum kamerayı açmamışım. Allah Allah. Neyse. Selam YouTube, ben Meno. Bugün sizlerle beraber yepyeni video karşınızdayım. Hayır git git git. Hayır ya. Arkadaşlar bir dakika. Yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mister Yummy'den kaçacağız arkadaşlar.
Au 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 au.
Hadi o zaman videomuza geçelim.
mister Yummy. mister Daşami. Emir. Sen orada e, Roblox oynarken ben burada son ses açıp B B M gazlayayım mı? Car Parking'de.
Hayır.
Bence yapayım.
Hayır.
Hayır mı? Hayır hayır kardeş. Hele biz kerim, biz kerim şu an.
Abi video çekiyorum.
Tamam tamam. Şimdi o nasıl bir oyun kardeş?
Ya şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Bir de abi bu sanki, bir dakika arkadaşlar, bu sanki Minecraft'ın sesi gibi, neyse.
Oo! Dur bakayım, ben anlarım şimdi.
Ne diyorsun hocam ya? Abi boş ver. Bu arada arkadaşlar abimin de bu arada arkadaşlar abimin de kendi ortak kanalımız var.
O nasıl kol, o kol nasıl çıkıyor lan?
Onu da abone olun. elli abonede videolara başlayacağız ama hala elli abone.
La oğlum çocuk iki bin oldu, ben hala yirmi beş abonedeyim.
Hayır hayır. Ortak kanalımız elli abone olunca. Neyse. Tamam.
Vallahi mı? Bay lezzetli.
Tamam şimdi gidebilirsin. E iki K falan oluyor arkadaşlar. Açıklamaya koyarım. Evet hocam, şimdi ne yapacağız onu anlamadım pek. Orada biraz Roblox'ta bir şey var. Peki. Bir bu affedersiniz ama hay anasını avradını.
Tövbe tövbe.
Durdurulamazsın. Bir kez daha deneyelim. Olmadı, bir kez daha deneyelim. Allah Allah, ciddi misin oğlum? Hemen şöyle gidelim hatta. Evet ben çok zekiyim ya. Çok zekiyim ben. Matematikte bok gibi olabilir, affedersiniz. Hmm. Buraya birkaç şeyler de koymuşlar ama. Lan adam adamın kafasına ne oldu? Hay anasını avradını.
Evet o dokuz bin baba senin ya.
Zafere bir adım daha yakın. Tamam hocam. Burada arkadaşlar böyle yüz göstermeli yayın istiyorsanız, oyunda kastı bu arada. Böyle yüz göstermeli yayın ne yayın anasını. Böyle yüz göstermeli e, videolar istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. He? He? Hay anasını avradını. Burası çok zor.
Aga milim farklı dokunmuşsun bak, milim farklı.
Bir de şurada şöyle bir
Bak aga açık taraflara doğru yönel. Açık taraflara doğru bak.
taraf. Açık taraf.
Açık taraf. Aha bak o taraf olabilir.
Ama minimal bir dokunacaktım.
Tamam.
Tamam şimdi böyle geçeceğiz arkadaşlar ve işte bu be, işte ben o ailesi, işte bu. Lan minimal.
Lan sonda.
Ama bir konuda bu haksızlık değil mi oğlum? Ben yaptım.
Oğlum.
Neyse. Oha ya bir durun.
Aga santim yine dokundum bak. Götüne vuracağım şimdi.
Sus oğlum, video çekiyorum eşek herif.
Yani ben burada otuz bir mi çekiyorum?
Benim, vid benim videomda konuşamazsın sen.
Kanka ben burada otuz bir mi çekiyorum?
Adamı pompalama vakti. Neyse.
Oy. Ve oy. Emir Baba üçüncü stage'de.
Sonunda geçtik arkadaşlar.
Emir Baba sikiş.
Sonunda geçtik diyeceğim de şimdi animasyon geldi.
Burası neresi baba?
Burası ne? He, buradan gideceğiz. Tamam, buradan kaçacağız arkadaşlar. En doğrusu. Buradan kaçacağız. Onunu. Abi o neydi? Saklan böyle.
Bu obez orospu çocuğu her taraftan buluyor.
Öf. Arkadaşlar olmadı. Hayır. Abi adam o kadar büyük ki göremiyorum ya. Uyudu.
Uyusun orospu çocuğu.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir merdivenden gidelim. Ne var lan burada? Hem. Ha.
N F C'ye girdim ve Emir'cim otuz bir çekti.
Ne alakalı?
Hocam adamım otuz bir çektiğini sen de biliyorsun ben.
Ya abi videodayım ya.
Hey sikişiyorum adamım.
Videodayım ya, videodayım. Hayır anasını avradını soyunu sopunu.
Ya aga bak.
Hayır ben senin.
Ya bak gel buraya gel gel. Oyun. Oyun bak seni var ya ez ortak kuza içinde bovet tenim.
Sövme sövme. Senin yüzünden bak.
Ne dedim lan az? Az ez ortak kuzu içinde bovet tenim dedim. Ne dedim yani? Bu arada arkadaşlar Kürt değiliz.
Bu ne oğlum?
Kastamonu baba tarafı ana tarafı da orta Kürt değiliz.
Oğlum sordular mı?
Yok oğlum belki derler de devletinize geri dönün falan diye. Ben de onları
Arkadaşlar abim boş konuşuyor. Siz boş verin.
O boşu ağzına veririm çocuk. Sen dur şimdi, sen dur dur.
Ben de sana başka bir şey ağzına vereceğim ama neyse.
Ne vereceksin lan? Bamya mı vereceksin?
Yok. Sosis vereceğim ama böyle bacak arasında olan bir sosis. Benzer.
Yok işte. Bamya vereceksin sen bana. Ben biliyorum oğlum. Bamyan yok ki senin.
Hayır, tam da sonundaydım. Böyle böyle de sallanıyor bir de.
Senin bamyan var mı Emir bamyan?
Var.
Yarrağım var.
Abi küfür etme diyorum ya. Tamam, videoyu montajlayacağım, o doğru da. Yani montajlayacağım. Yok ya da montajlamayacağım. Biraz acık efekt koyacağım. Nasıl yani? otuz bir çekerken birisi senin bir tarafına o süpürgeyi mi hesapladı? Onun gibi bir şey söyledi de. Piu. Ha, oradan şuradan çıkmış, tamam. Minimal dokundum. Çok sıkıldım. Müdür çılgın. Açım. Eve gitmek istiyorum. Çok da bir yerimde. Ha. Ha. Şöyle. Hayır. Abi ama bu da şimdi. Bakın şöyle yaparsak hilesi bu olur. Bakın hilesini bulduk arkadaşlar. Adamın hilesini bulduk. Allah Allah.
Ya anneannem.
Hı.
Bakalım ne veriyorsun? B M W M üç Coupe verebilirsin.
Hmm.
Bu da olabilir.
Pes etmiyorum zaten. Niye diyeyim anasını? Yeter. Yeter. Tam da açmıştım kapıyı.
Bu ne oğlum?
Neden bu kadar ciddisin? Turşucan gel oğlum, rızık zamanı. Hele Bülent. Tamam, böyle daha iyi azıcık.
Abla şimdi mi oynasam ya?
Sıyırdı. Sı
Gençler gene T G P.
Abi yeter anasını satayım ya.
Ya da Snare Trails var. Onu mu yapsak ya? Ne vardı burada? Hepsi açık.
Ya tam da yapmıştım anasını.
Burada cash alabiliyorsun. Para yani. Ne kadar veriyor? Oo. Power Rider. Ne demek lan bu? Toyota Supra lazım. Sana kim lazım? Porsche lazım. Sana kim lazım kanka? E B'nin ama. Bunu nereden bulacağım ben? Zaten bir kartı gelmiş bana. Tamam, sen burada cash veriyorsun. Motor materyal, turbo, wheel, transmission, equip, nitro materyal. Şimdi biz bugün birkaç tane açacağız. Gelin bakalım. Önce buradayız. Ford'la başlıyoruz. Ford'umuz iyi bizim. Yarış mı? Yarış evet. Hadi bakalım. Bunu gidip on binliğe basıp gidiyoruz.
Peki.
Ama iyi arabalar var Allah için şu an. Gel bakalım.
Sarılar ne alemde hocam? Sarılar ne alemde?
Bu birinci bizi zorlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Artık benim.
Lan ben on bin dolarlık adam mıyım ben? Şu patates kızartmalara dokunmamamız lazım aslında ya. Lan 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 lan.
on beş bin lira geldi arkadaşlar. on beş bin lira cepte.
Ha.
Hadi bakalım. on beş bin kredi geldi.
Bir de buradan deneyelim. Bence başka oynayamıyor musun? Yok, başka oynayamıyor. Böyle yaptım.
Haha, bu kadar basit.
altmış beş oldu arkadaşlar. <clears throat> Keş tamam. Motor materyallerine geldik.
Hamburgerlere neden dokunamıyoruz?
Önce buradayız.
Anasını avradını tam götün... Tövbe tövbe. Oruçluyum bir de. Sevapsız oruç olmaz.
Bizi ikinci zorlayabilir.
Oo.
Hmm. Ulan.
Ay anasını ya. Heh. Space'e basıyorum. Hadi lan. Hadi lan. Ha? Abi hadi bakalım. Hadi. Hadi. Evet şimdi. Oy bro.
İlkini aldık aga. İlk yükselteceğimiz arabayı bulmamız lazım. Önce bir araba lazım ki yükseltmemiz lazım. Buraya bir de buraya yapsak. Oo, Yine buraya yakın.
Hmm.
Tamamdır. Ve tamam. Şimdi geldik işin püf noktasına. Ne yapacağız? Bunları yükseltebiliriz. Hı, ben de öyle düşünmüşüm. Mesela bunu yükseltmemiz lazım. Çünkü ikisi de var. Heh. Ve buyurun efendim. Yeni arabaya hoş geldiniz. Rebel. Hadi bakalım. Oğlum çok iyi oldu lan.
Ee?
Bir motorcu baba daha aranıyor. Sen misin kardeş? Senin full bütün yükseltmelerini yaptık. Yapmamışız. Kankam şey yapmadan beni bekleme lütfen. Ford'a bakalım. Ford babadan bir şey gelir mi? Gelmez mi? Bir tane bundan. Ama bir tane de bundan. Hazır mıyız? Rebuild dedik. Ve yüz kırklık bir canavara dönüştü.
Hadi lan. Bu lan işte bu. İşte bu.
Hadi bakalım. Ford Fiesta'da. Hadi bakalım arkadaşlar.
İşte bu. Abi kendimi neden deli gibi hareketler yaptım şimdi az önce.
Buyurun efendim. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde toplamaya çalışıyorum. Çünkü yani bayağı işinize yarayacak bunlar daha sonrasında. Motorlar gitti. Motorlar tamam. Sıra geldi bunlara. Şimdi turbo yapacağız.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Önce Hunter dedik.
Böyle şeylerin devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gel kardeşim.
E, tabletim şarjı bitiyor da o yüzden şu an. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ya.